Kavganın ufuklarında mutlu bir hayat filizlenir. Kavganın ufuklarında yurdumun
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ee, yarın bir Mayıs İşçi Bayramı. Şu anda e, bir Mayıs Marşı'nı dinliyorsunuz. Ee, merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yarın bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Ee, ayrıca benim de doğum günüm. Ee, bunun için e, bir Mayıs İşçi ve Emek Dayanışma Günü'nü kutluyorum. Geçen seneki ve daha önceki yıllarda olduğu gibi alanlardaydık ama e, bu sene e, maalesef evlerde kutlayacağız bir Mayıs'ı. E, bir Mayıs İşçi Bayramı ile ilgili e, pandemi Covid on dokuz sebebiyle e, yarın alanlarda olamayacağız, sokaklarda olamayacağız. Evlerimizde kutlayacağız e, bir Mayıs. Ayrıca ben de doğum günümü evlerimde, evimde kutlayacağım. E, bu bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü ile Covid on dokuz sebebiyle e, işçiler ücretsiz izine e, çıkarıldı. E, yalnız e, açlık sınırı iki bin üç yüz yetmiş dört lira iken e, ücretsiz izine çıkarılan işçilere bin yüz yetmiş yedi lira gibi e, bir rakam verildi. E, bu rakam e, çok az işçilerimiz için, bin yüz yetmiş yedi lira. Yani bunun düzen, düzenlenmesi gerekiyor. En azından asgari ücret verilebilirdi işçilerimize e, bu zamanda. Çünkü geçim şartları belli. E, pazar, çarşı e, durumu belli ama işçilerimiz hala e, eziliyor. Yani işçilerimizin uygar bir e, duruma gelmesi gerekiyor. E, uygar e, bir duruma gelmesi için de e, tabii ki görev düşüyor. Hepimize görev düşüyor, sendikalara. E, bu yüzden e, işçilerimize bu bin yüz yetmiş yedi lira verilen ücreti e, ben çok yetersiz buluyorum bu pandemi döneminde. İnşallah e, bu dönemler e, dönemler geçer. E, tekrardan eski günlere e, döneriz. E, yani bir Mayıs e, bayramımız, şimdiden İşçi Emek Bayramımızı kutluyorum. E, bununla ilgili de e, işçilerimize bir mesaj e, göndermek istiyorum. E, buradan. Haksızlıkların, eşitliklerin, adaletsizliklerin ve ezilmenin olmadığı, emeğin sömürülmediği, aydınlık, eşit ve güzel bir dünyayı göreceğimiz günlerin geleceği umuduyla tüm emekçi kardeşlerimizin bir emek ve dayanışma gününü kutluyorum. Hepinize teşekkür ederim.